Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Toca Boca oynuyoruz. Toca Boca'nın ilk son videom falan ama kendi Toca Boca'mı çekiyorum. Ve benim beyaz telefonum vardı ya arkadaşlar. O telefonu ben yanlışlıkla sıfırladım arkadaşlar. Oy. Ben mal olduğum için gittim sıfırladım. Ve ondaki ne diyebilirim? Tüm eşyalarım gitti. Mesela böyle diyebilirim. Tüm Toca Boca'm gitti. TikTok'um gitti. YouTube'um gitti. O gitti, bu gitti. Her şey gitti arkadaşlar. Ondan dolayı ben galiba telefonu bile açamıyorum şu an. Telefonun bazı uygulamaları indiremiyorum yani. Şimdi arkadaşlar bu karakterimiz kafası neden böyle hiç bilmiyorum. Bu karakteri kendim yapmadım. O zaman 30'lu paket almış zorunda kalıyorum. Bakın kızımız burada. Benim ana karakter de burada. En son böyle ders yaparken uyuyordu. Ve böyle yani. Ve bunu dizi olarak çekiyordum ben ve dizi gitti anladığınız kadarıyla. Ve galiba dizinin devamını sizlere atacağım ama dizide bu karakterimiz yoktu. Bu karakteri yeni ekledim. O zaman hemen diziye geçelim. Uyandılar gibi düşünün. Uyandırdım zaten gözlerinizin önünde. Her neyse. O zaman diziye geçelim. Hep senin de benim de bir işim var herhalde. Evet, ben hemen işimin giysisini giyeyim. Ay yanlışlıkla giydim arkadaşlar. Kusura bakmayın. O zaman ben dışarı... No, gözümü kapama yapacaktım ama efekti kapat. Dışarı çıktı, kapı yokmuş aslında. Ben şunu giyeyim. Gelebilirsin. Sen hala daha restoranda mı çalışıyorsun? Kendi restoranını açsana. O kadar da kolay değil aşkım yani. Tamam. Ben de... Dur, dışarı çıkar mısın? Aa, unuttum. Sen bir çocuklara bak, sonra giyerim. Hadi gel. Hadi gelin bakalım. Bu telefonu bırakayım. Sana zaten en yeni telefonu aldım. iPhone 16. Aynen, en yenisi iPhone 16'dır. Ağlama tamam, sıcaksın ama çıkaracağım. Çık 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 çık.
Niye kötü bir koku geliyor? Aa, kötü bir koku dediğin şey çocukların altına yap. Ay, ağlamak istiyorum. Çık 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 çık. Bu kirli olan. Heh. Bunları da çöpe atayım. Annesi bu ikide bir bende ağlıyor. Sen bunu tut. Uyusunlar orada. Ben bunu atacağım. Kusmak istiyorum. Aa, buraya gelmişken kızımı da uyandırayım. Arkadan sahipsizler sesini duyabilirsiniz bazı. Dur, bunu takmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Kızım, kızım, kızım. Dur, kulaklık takmış. Oh yeah, baby, do you like oh mo. Kendimden bir şeyler çıkardım arkadaşlar. Kızım! Allah yarabbim ya Resulallah, bismillah bismillah. En son kim gözlüğü taktı gözüme? Gözlüğü ben takmadım, haberin olsun, çıkardım da haberin olsun. Haberin olsun derken. En son yazı yazarken uyuyakalmışım ve beni yatağa kim taşıdı? Onu ben yapmış olabilirim. Tamam. Thank you. Kulaklığımı takacağım. Hadi babişim dışarı dışarı. Tamam be, kovma. Evet, bunları çıkarmam lazım ilk önce çünkü bakım yapmam lazım. Pink bir bakım çok iyidir. Ne giysem acaba? Bir şeyler giymeden önce. Baba sen gitmedin mi? Gidiyorum kız. Tamam, bunu da giyeyim. İlk önce dişimizi yıkayalım. Okey. İyidir. Şimdi bunu hileden aldın, onu aldım, bunu yaptım falan demeyin arkadaşlar. Hem hiçbir paketi almadım hem de gördüğünüz gibi ekranda mod yok. Gördüğünüz gibi böyle açabilirim.
Bakın. Bunu ben nereden aldım söyleyeyim mi? Bunu gittim ben saç kesici yerinden aldım. Tiyatro alanıydı herhalde, hatırlamıyorum. Yıkanmadan ben bunu vurmamam gerekiyordu. Yıkandığımda zaten gidecek. Her neyse, yıkanma zamanı. Ay. Ben saçımı <laughs> bunu taktığımda saçımı yapmış gibi gözüküyorum. Ama saçımı yapmadım arkadaşlar. Bıcı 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 bıcı. Okey, oldu. Çıkabilirim dışarı. Bu da kurumak için giyeceğim şey olsun. Şunu da çıkarayım. Saçımı da tarayayım. Dur, benim Hello Kitty eşyalarım vardı. Onda güzel bir tarağım var. Bu arada diğer telefonumda her şeyi almıştım ama bu telefonumda hiçbir şey almadım. Ay, kızı uyandırsam ben. Ha, izlerini giymedim mi hala? Çocuklara bakıyordum işte. Çocuklara bakıyordum. Tamam ya. Telefonumu alayım. Tamam, ben de giyeyim. Bu burada. Ah, iş giysimin böyle olmasını hiç sevmiyorum. Bunu değil de diğerini mi alsam ya? Diğerini hem bu da sığıyor. Her neyse. Siz uyuyun bakın. Ağlama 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 ağlama. Böyle ağlama çocuğum, tamam mı? Ağlama ha. Ağlama ikide bir ya. Geldim. Oy. Neyse. Devam. Telefonu gideceğim. Uyan. Uyan. Bir sus be. Ha, telefon verecek mi? Ver. Uyanman lazım onun için. Uyandım ya. Tamam. Çekil. Üzerime gideceğim.
Allah. Bing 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 bing. Kalk oradan, ben orada oturuyorum. Öf ya, tamam. Orası benim okuma yerim. Ne yapayım başka ya? Allah Allah. Ben de bunun üzerine oturuyorum. Her neyse, ben burada makyajımı yapayım. Aa, burada böyle çay kabım da vardı değil mi? Bunu buraya hemen bırakalım. Lip gloss. Ay ya. Ojeleyelim. Oje oje oje. Anlık anlık anlık. Bu hala anlık değil. Anlıktan vurmadan önce fara geçebiliriz. Hadi bakalım, kapatalım. Artık bunları buraya koyacağım. Buradan kullanacağım. Rujumuzu kullanırım. Rujumuzu kullanırım. Oraya koyuyordum sen alma diye. Şimdi en alta koydum. Alırsan seni döverim. Tamam be, almam. Her neyse, ben de üzerimi tekrardan değiştireyim. Böyle daha güzel. Her neyse. Okula gitmem lazım. Oh yeah. Ben niye okula gidiyorum ya? Okulu hiç sevmiyorum aslında. Online ders geçsem olmuyor mu hoca? Ben de hemen bunu buraya koyayım. Bu burada ne yapıyor ya? Evimi ben mi süpüreceğim? İlk önce çanta. Eşyalarım var lan benim. Kapat şurayı. Benim eşyalarım nerede? Hemen fıtı fıtı almaya koşan Zide. Ben etiri de vurmayı unuttum. Tablet kalemi hiç çalışmıyor vallahi. Billah. Tablet kalemi hiç çalışmıyor vallahi arkadaşlar. Parfüm sıkayım. Lan! Arkadaşlar attım ama sorun olmaz. Salatamız diyecekti ama dinlemesinler. Hiçbir şey olmaz. Kedicik. Benim kafamda bir şey eksik. Ne eksik acaba? Neyse. İlk önce telefonumu alayım. Ah, her şeyimi buraya doldurmuşum zaten. Kitabım, her şeyim burada.
Aa, hocam benden büyüteç demişti değil mi? Tek getiren ben olacağım çünkü bunu annem 4 yıl önceden bana ayırmış. Huhu. Benim kızım olursa diye ona vereceğim. Oh yeah. Her neyse. Ay ben seni unutmuşum. Ben de diyorum kafamda ne eksik. Al bu da senin eşyan. Bu mu olsa bu mu sana? Ya bu hiç olmadı, tamam mı? Galiba yedim çünkü helvadan yapılmış. Neyse. Sen de bakım yak ha. Yak ne ya. Üf, tamam. Da benim bornozum yok. Ne yapabilirim? Çok büyük olur onlar da sana. Her neyse. Bornoz. Hemen bornoz alıyoruz. Bornozumuzu bu arada buradan alıyoruz. Buyurun arkadaşlar, bornoz. Hilesiz de böyle bornoz yapılıyor. <laughs> Hadi bakalım. Ben de bakım yapacağım. İlk önce saçımı falan yıkayayım. Suyu aç. Boyum yetmiyor. Su yetmez tabii, al. Ben açtım. Thank you. Vıcı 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 vıcı. Bıcı. Dur ben bunu. Bıcı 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 bıcı. Şimdi çık eteğle. Ha, sana bunu takacağım çünkü diğeri benim. Ya yumuk yenginde. Bana ne ya? Bunu sıkma, bu benim parfümüm. Bunu sık. Bu da güzel ya. Parfüm sıkmasan. Ya ben ne sıkmak istiyorum parfüm. Sıkamazsın, git dişini yıka. Öp. Çık git ya. Bu arada arkadaşlar buna da hile demeyin. Çünkü bunu da free hediyeden aldım. Nasıl buldum bilmiyorum ama free hediyeden aldım. Dişimi de yıkayayım. Çip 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 çip. Ne? Dolsana. Ha, doldu. Sonra çıkarırsın ya. Şimdi kıyafetini değiştirebilirsin. Thank you. Güzel bir giysi giymek istiyorum. Bunu giyeceğim. Çocuğun bornozu olarak alıyorum burayı.
Ben artık okula. Bu ne? Ne gülen be. Hiç uyumamış. Tamam. Hiç bekletmem lazım da kişi çıkarsaydım daha iyi olurdu ama ben kaçar. Dur kahve alayım senden, sütlü kahve. Ya vermiyorum sütlü kahve mahve ya. Sen kendine yapsaydın. Bücürler konuşmasın. Hadi bakalım. Sütlü kahvemiz hazır. İçine koydum. Hadi ben kaçar. Ya tüm kahvemi bitirdi. Tüm kahvemi bitirdi. Ben de süt içeyim. Ben yine uyuyacağım. Ne oldu kız? Hiçbir şey, biz aşağı inelim. Ben de okula geçer. Bunu hemen uçurtalım buraya. Bu kadardı. Bye. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok köpek kanalı. Hoşçakalın.